Merhabalar, şıkır şıkır, pırıl pırıl, çok güzel, tam müstakil bir villayla karşınızdayız. Didim Akbük merkez lokasyondayız. Açık otoparklı, yüzme havuzlu, tam müstakil, müstakil bahçeli çok güzel bir villayı sizler için incelemeye geldik. Biz otopark, yani hem otopark kapısı var sürgülü hem de yaya giriş kapısı var. Demir demir panjurlu. Oradan girişimizi yaptık. Böyle bir basamak merdiven yardımıyla villanın veranda alanına çıkıyoruz. Çok geniş bir bahçe payına sahip, yaklaşık 300 küsür metrekare arsa payı var. Geniş de bir havuz kullanımımız var. Her şeyiyle hazır, eşyalarınızı alıp gelip yerleşebileceğiniz, yaşamınıza başlayabileceğiniz güzel portföylerden biri. Ulaşılabilir rakamda. Yani şimdi müstakil villayı açıklamalar kısmında biz fiyat bilgisini yazıyoruz biliyorsunuz. Yani siz videonun içerisinde fiyatı ararken aslında en başında başlığı tıkladığınızda açıklamalar bölümünde değişen fiyatları da güncelleyebilmek adına biz sürekli orada fiyat paylaşımı yapıyoruz. Baktığınızda emsallerinden de uygun ulaşılabilir rakamda bir fiyat olduğunu siz de göreceksiniz. Isı yalıtımları yapılmış, gayet temiz, düzenli bir peyzaj alanı var. Mahremiyet korunmuş. Bakın bahçe duvarlarının üzerinde de yine bahçe alanını gizleyecek. Siz burada havuz keyfinizi yaparken yolla görüntü bağlantınızı kesecek şekilde panjurlu bir demir korkuluk tercih edilmiş. Yani geçecek zamanı buldu beton mikseri. <laughs> Şimdi inşaat zamanı aşağı yukarı başlıyor. Kafamızı çevirdiğimiz her yerden de beton mikseri geçiyor. Ev sahibimiz yani müteahhitimiz burayı bu şekilde taşlı dekorasyonla bırakmış. Siz arzu ederseniz ekip biçebilecek bir alan olarak yaratabilirsiniz. Binayı çepeçevre geziyorum. Evin artılarından da bu arada bahsediyor olacağım. Tam merkez lokasyondayız. Denize de 750 metre mesafede. Balkon alanından da çok güzel bir deniz manzarası var. Yerden ısıtmalı, yani kışın hiçbir sıkıntı yaşamadan hem sıcak su hem de evin her yerinde aynı ısıyı yaşayarak böyle yazın o sıcağını, tadını evin içinde yine hissederek yaşamınızı sürdürebilirsiniz. Arsayı böyle çepeçevre gezdik. Peyzaj alanını da görün istedim. Genel anlamda böyle toprak bırakılmamış, hani yazlık gibi düşünürseniz bu bir avantaj. Çünkü malum bahçe bakımı çok büyük bir külfet oluyor yazlık olarak kullanacak olanlar için söylüyorum bunu. Ama hemen hemen evin her yerinde bir konfor düşünülmüş. Hem dış aydınlatmaları çok zevkli hem de bakın dış cephede bile elektrik prizi bırakılmış. Burada eğer siz burayı çim olarak bırakacaksanız Çim biçme makinenizi falan takıp kullanabileceğiniz bir alan var. Şöyle hemen depolama alanımızı da gösterelim. Havuz motorumuz da burada zaten. Burada da hani şezlongunuzu, şemsiyenizi depolayacağınız bir alan bırakılmış. Çok da şık görünüyor. Yani genelde bahçe alanında bırakılan depo alanları bu kadar özverili çalışılmıyor, olmuyor. Havuzda kullanılan fayanslar bizim bildiğimiz fayanslardan biraz daha farklı. Isı yalıtımlı, yerden ısıtmalı, akıllı ev sistemi olan 300 metrekare arsa payına sahip 3+1 ışıl ışıl, cıvıl cıvıl villamızın içerisine geçiyoruz detaylı incelemek üzere. Evet, hoş geldiniz. Biz sağ ayakla girişimizi yaptık. Zemin kattayız. Hemen kapı arkasında bugün Sema eşlik ediyor bana. Gel Semacığım. Hemen böyle kapı arkasında bir portmanto alanımız. Zemin katta da bir banyo lavabomuz var. Salon mutfak alanımız var. Onları inceleyeceğiz. Mobilya renklerinin uyumları, tercih edilen malzemeler bizim hoşumuza gitti. Siz de kendi gözlerinizle gördüğünüzde bence bize hak vereceksiniz. Bol raflı, bol dolaplı, gizlemeleri olan, biz hanımlar çok severiz böyle şeyleri biliyorsunuz. Keyifli, güzel çalışılmış, tercih edilen seramikler de yine aynı şekilde renk uyumu mobilyalarla sağlanmış. 60'a 120'lik böyle bej rengi seramikler tercih edilmiş. Kapı pervazlarında da genelde antresit rengi çıta hem de beyaz kapılar tercih edilmiş. Zemin kattaki hemen banyo WC alanına bakalım. Duvardan duvara çıtalı bir duşakabin, gömme bir rezervuarımız, Vitra marka, bir de el yıkama lavabomuz var burada. Oldukça güzel aynalı bir dolabımız da mevcut. Böyle içeriye girdik, böyle duşakabinin nereden baksanız 1,5'a şöyle bir gibi de bir duş alanı var. Zemin katlarda bu kadar geniş, hatta banyo da olmuyor da bu kadar geniş banyo hiç olmuyor. Çok geniş bir salon alanımız var. Ayrı birleşik salon gibi düşün, salon mutfak gibi düşünün. Çünkü bakın biz ilk girdiğimizde ayrı mutfaklıymış diye düşündük. Sonrasında şöyle kafamızı çevirdiğimizde mutfak alanının orada daha böyle ayrı açık gibi olduğunu sonrasında fark ettik. Evin içerisinde televizyon ünitesi de mobilya olarak bırakılmış. Duvar tamamen güzel ahşap bir çalışmayla şık bir televizyon ünitesi yaratılmış, ışıklı. Bütün böyle anten girişleri vesaireleri, bakın bütün klima altyapıları da hazır. Yani delip böyle şey yapmayacaksınız. Orada klima altyapılarınız da hazır. Yine böyle küçük objelerinizi koyacağınız bir Dekoratif raf da bırakılmış burada ahşap şekilde. Separatör anlamında da bakın bu şekilde ahşap yine çıtalar çalışılmış. Güzel, şık, güzel bir mutfak alanımız var. Ben en çok şu köşeyi sevdim. Burası kahve köşesi muhtemelen. Genel yeni trendde de gerçekten mutfak alanlarında bırakılıyor. Bakın ahşap tezgah. Altında da yine kahve makinalarınızı, işte bardaklarınızı, kaşıklarınızı yerleştireceğiniz, kahve makinalarınızı bu şekilde yerleştireceğiniz güzel bir kahve köşesi çalışılmış burada. Muhtemelen bunların içi ledli mi? Göremedim. Sanki bir led gördüm ama bir yerden açılıyordur bu. Biz açamadık mı? Neyse buluruz, bir yerde çıkar şimdi <laughs> karşımıza. Bulaşık makinenizi yerleştireceğiniz alanınız, ocağınızı yerleştireceğiniz alanınız. Hemen şurada da bakın fırınınızı, mikrodalga fırınınızı ve buzdolabınızı yerleştireceğiniz alanınız. Geniş buzdolaplarından da kullanabileceğiniz bir alan bırakılmış burada. Daha böyle hani gri ve ahşap renginde çalışma yapılmış. Ben buna benzer bir mutfağı daha önce çekmiştim yaklaşık bir 10 gün 15 gün önce. Oradaki mutfakta camlar ya şeyler, buradaki raflar şeffaf cam kullanılmıştı. Ben demiştim ki daha böyle aynalı, daha böyle füme kullanılsa daha güzel olurdu dedim. Hakikaten de öyle oluyormuş. Bakın onun da bir örneğini burada görüyoruz. Granit tezgahımız, çok da güzel böyle ankastre bir lavabomuz var. Buradan arka bahçe alanına çıkabiliyorsunuz. Buradan mı yanıyor ki şeyler? Yok. Her birinde de bakın otomatik panjur sistemimiz var. Onu da göstermiş olalım. En büyük konfor bu. Genelde otomatik panjur sistemi oluyor ama böyle basıp beklemek zorunda kalıyorsunuz açıp kapatmak için. Burada öyle bir sıkıntı yok. Böyle basıyorsun açılıyor, basıyorsun kapanıyor. Güzel. Tam tersi oldu ama neyse. Güzel yani. Çok geniş bir salon alanımız var. Geniş kullanışlı bir mutfak alanımız var. Hemen şöyle merdiven altında da ısı pompasının şeyini görüyorsunuz. Şu şekilde de akordeon diyorlar herhalde buna, değil mi? Evet, akordeon diyorlar. Böyle görüntü sensörlü. Böyle merdiven basamaklarının altında da led aydınlatmalarımız var. Girişinden zemin kattaki tüm detayları sizlere aktardık. Biz çok beğendik. Şöyle içimiz açıldı gerçekten. Şimdi yukarıya çıkalım, odalarımızı inceleyelim. Evet, bu katta birbirinden geniş 3 odamız, bir de ortak banyo alanımız var. Hemen şöyle merdiven alanında çok şık güzel bir avize çalışılmış. Şimdi ilk böyle geniş odamızdan başlayalım. Yatak başlığı alanlarında hemen şöyle aydınlatma Prizlerimiz gördüğünüz gibi, televizyon altyapımız ve klima altyapımız hazır. Ben yine ışık pırpır eder diye şöyle kapatayım, daha rahat çekim yapalım. Burası 15 metrekare, oldukça geniş bir ebeveyn odası. Siz tabii ki arzu ederseniz ebeveyn odası, arzu ederseniz çocuk odası şeklinde çalışabilirsiniz, yerleştirebilirsiniz. Televizyon altyapımız, klima altyapımız, her şeyimiz hazır. Eşyanızı yerleştirip yaşama başlayabileceğiniz bir villa gerçekten. İlk odamızı inceledik. Şimdi balkona açılan geniş odalarımızdan ikincisini inceleyelim. Burası da 14 metrekare, yine yatak başlıklarına gelecek şekilde aydınlatma ışıklarının anahtarları ve prizler. Yine klima altyapısı ve televizyon altyapısı yerleştirilmiş. Size videonun başında ikinci kattan deniz manzaralı demiştim. Hemen şöyle balkon alanına gelelim. Böyle balkondan çok güzel hem Akbük'ün o yeşil doğasını hem de deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Çok keyifli, güzel bir görüntü gerçekten. Tabii hani biz video çekiminde kullandığımız aletlerle bilmiyorum ne kadar şey yapabiliyoruz ama oldukça keyifli bir deniz manzarası var diyebilirim. Çok da geniş bir balkon alanımız var bakın. Yaklaşık 7-8 metrekare kadar geniş bir balkon alanımız var. Şöyle gösterelim. İnce uzun dikdörtgen şeklinde geniş bir balkon alanımız var. Havuz alanına bakıyoruz buradan. Son odamızı, bir de banyomuzu inceleyeceğiz. Sonrasında da çekimi sonlandıracağız. Bu kattaki ikinci odamızı incelemiş olduk. Bu oda, yani son odamız diğerlerinden bir tık daha küçük. Yandaki villa alanına baktığı için de burada yarım pencere kullanılmış. Bence çok güzel bir tercih olmuş. Yine yatak başlığı alanına gelecek anahtar prizlerimiz ve aydınlatma lambalarının anahtarları. Yine klima altyapımız ve televizyon altyapımız burada da bırakılmış. Burası da yaklaşık 12 metrekare. Yani çok rahatlıkla gömme dolap yerleştireceğiniz alanlar, yatağınızı yerleştireceğiniz alanlar mevcut. Bu odanın da penceresinden böyle az bir deniz manzarası var. Tabii pencere küçük olduğu için o kadar açık değil. Şimdi ortak banyo alanımıza geliyoruz. Ebeveyn banyomuz yok. Ama banyoların her iki, yani aşağıda da banyo var, yukarıda da banyo var. O yüzden rahatlıkla geniş geniş kullanılabilir. Çamaşır makinenizi yerleştireceğiniz alanınız yine isterseniz kurutma makinesi de böyle üstü altlı kullanabilirsiniz ya da termosifon yerleştirmek isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz diye altyapıda bırakılmış. Bakın çok geniş bir hareket alanı var. Yine duvardan duvara çıtalı bir duşakabin. Burada da güzel bir niş bırakılmış. Ben banyoda nişi seviyorum. Gerçekten çok kullanışlı oluyor.
Bütün aparatları, aksesuarları tam bir şekilde şıkır şıkır böyle tertemiz eşyalarınızı alın, yerleşin diyebileceğimiz güzel bir villayı sizler için inceledik. İncelememizi de tamamladık. 300 metrekare arsa payına sahip, deniz manzaralı, tam müstakil, müstakil havuzlu, yerden ısıtmalı, akıllı ev sistemi olan güzel, ulaşılabilir rakamlı villamızın açıklamalarına açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz.